Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bileklik örümünü göstereceğim. Bu şekilde böyle lastikler gerekiyor. Tabii ben elime şu an az aldım çünkü örnek göstereceğim. Ondan sonra videoyu durdurup hepsini örüp geleceğim. Arkadaşlar gerekli malzemelerden bir tanesi bu şekilde şeffaf bir S harfi. Bunları bir milyonculardan bulabilirsiniz. Paket haline satılıyor. Bir tane tığ ve örmek için bu şekilde bir aparat. Parmaklarınızda kullanabilirsiniz. Şöyle yapınca zaten oluyor. Ve bu şekilde lastikler. Arkadaşlar ben birinci lastiğimi bu şekilde şöyle arkadaşlar bir parmağımıza sokuyoruz. Ondan sonra <laughs> dur bir dakika. Evet. Şu şekilde. Ben şu anda yapamadım. Bu şekilde özgürlük işareti şeklinde yaptık. Ondan sonra arkadaşlar bunu bu şekilde buraya geçiriyoruz. Bu şekilde burası böyle çapraz olacak. Bir tane daha bir renk alıyorum ve şöyle düz takıyorum arkadaşlar. Normalde bakın. Şimdi burası çapraz ya, burası da böyle düz. Üstte yine çapraz yapmıyoruz. Böyle hep düz gideceğiz. En başını sadece çapraz yapıyoruz. Hep böyle arkadaşlar düz gideceğiz. Ondan sonra şimdi alttaki çaprazın şöyle bir tane kanadını alıyoruz ve böyle koyuyoruz. Diğer kanat için de aynısı geçerli. Bu şekilde. İkincisini de göstereyim. Bu şekilde yine bunu da düz sokuyoruz ve bu şekilde koyuyoruz. Böyle. Ve bu arada arkadaşlar Dimple açılımı yüz tane görüntülenme olmuş. Yani yüz kişi izlemiş. Bunun da kutlamasını yakında belki çekebilirim. Ondan sonra bir tane daha böyle geçiriyoruz. Yine alttan bu şekilde şöyle geçirip, yani hep böyle ilerleyecek. Koyuyoruz, geçiriyoruz. Koyuyoruz, geçiriyoruz. Koyuyoruz, geçiriyoruz. Arkadaşlar bu arada böyle olması için alttaki rengin aynısını üstte de yerleştirmemiz lazım. Yani şuradaki renk lila renginin aynısını üste yerleştiriyoruz. Ve bu şekilde benim şeklim oluyor. Şimdi arkadaşlar ben bunların hepsini örüp geliyorum. Evet arkadaşlar ben ördüm. Bu arada daha demin yaptığımı, yani on beş dakika arkadaşlar bu arada bir tane bilekliği örmek benim on beş dakikamı şey yaptı. Yani İşte on beş dakika sürdü bir tane bilekliği örmek. Böyle oldu. Bu arada ben öteki bilekliği bozdum arkadaşlar. Çünkü böyle iki renk çok iç karartıcı duruyordu. Ve böyle aralarına beyaz da ekledim. Üç renk de yapabilirsiniz. İki renk de yapabilirsiniz. İstediğiniz üçlü, dörtlü, beşli, altılı, yedili gökkuşağı renklerini, tüm renkleri kullanabilirsiniz. İsterseniz tek renk de yapabilirsiniz yani. Bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Şimdi şurada artan bir kısım kalıyor böyle. Arkadaşlar. Yani artan değil de ilk başta yaptığımız çaprazı burasındaki şeyler çıkmasın diye yapıyoruz. Çünkü aksine birazdan da göstereceğim. Öyle olacak. Şimdi bunu böyle iki parmağımızın arasına alıyoruz. Şu şekilde S'nin şurasından bir tane giriş var. Burasından da bir tane giriş var. Bu şekilde S'nin o girişlerine şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde bu çıkmıyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok özür dilerim. Bu şekilde böyle oluyor. Ondan sonra arkadaşlar bunu buradan çıkartıyoruz. Şuradaki lastiği. Lastik tek lastik de kalabilir arkadaşlar orada. Çift lastik. Hatta üç tane lastik bile kalabilir yani. İşte benimkinde tes-, tek lastik kalmadı. Ben bunu bozayım demeyin sakın. Tek lastik de kalabilir, çift lastik de kalabilir. Ben de tek lastik kaldı. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da böyle. Arkadaşlar bu böyle çift taraftan böyle açık oluyor. İki taraftan da çıkarmadan şöyle tam ortaya geçiriyoruz. Tutuyoruz. Böyle burasını açıyoruz. Eğer orayı tutmazsak ve oradan sökersek hepsi yani hepsi böyle teker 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 böyle sökülüyor. Evet, burayı da bu şekilde taktım arkadaşlar. Bu şekilde oldu bilekliğim. Ben çok beğendim. Hatta şöyle bileğime de takayım. Siz bu bileklikleri yapıp satabilirsiniz internetten ya da arkadaşlar böyle kendinize bileklikler yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza yapabilirsiniz. İstediğiniz her kişiye yapabilirsiniz. Ben şimdilik bu video için bu şekilde bir bileklik yaptım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım size de bir tane katkı sağlamışımdır. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.